doksan dokuza geldik arkadaşlar.
Arkadaşlar görüyorsunuz bu bu bio.
Bir de saate bak. Saate bak. Şöyle gösterelim.
Ben bunu YouTube'a atarım.
Tamam at. O değilseydi yemin ederim. Biz bir sürü ve yüz arkadaşlar.
yüz.
yüzüncü öldürmüştü de.
iki yüz geliyor.
iki yüz şu anda değil. iki bu bölümden çıkacağız. Ben attım ona. Ben uçuyorum.
Yüzünü tutla. Uy hıyar.
Geldim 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 geldim. Tamamdır.
Gitti.
Tamam. iki yüzüncü olunca tekrar açacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Neyse gel hadi. Yavaş yavaş. Biliyor musun?
Niye kaydı başlattın ki?
Yok haydi başlamalım ki. Oğlum biraz
Bunu da duraklat.
nasıl? Yapacağımız